15-18 arka? Muhtemelen. göre? 1.14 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 ne zaman aldın alkolü? Nasıl abi? Alkolü ya, ne yani zaman ya. içtin? Yani, saat kaç gibi aldın alkolü? Nerede aldın? Ben ben evden çıkmadan önce aldın. Evden, evden çıkmadan önce. Aynen. Evet. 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 Şey? Alkol çıktı saatin ya beşmiş. Tamam. Ne yapıyor? var işte. Çok pek Bulamadın değil mi? Vallahi bulamadım abi. Bir abi. farlarla yakaladık şey olur mu? <laughs> <laughs> de la